İçimdeki hisler, içimdeki hasret bugün çok yoğunlaştı. Şu anda her şeyi vermek isterdim. Şu anda vatanımda olsaydım, mis gibi kokan toprağında yürüyebilseydim, kulaklarım sağır olsaydı, sadece ezanı dinleyebilseydim, her şeyi vermek isterdim. Nasırlı ellerimle tesek yapmak isterdim. Laylon terliğimle tarlada gezmek isterdim. Ayağımda şalvar, başımda duvağım, dolaşıp gezmek isterdim. Ateş yakıp, ekmek pişirip bütün komşulara dağıtmak isterdim. Tavuklara yem vermek, insanları sevmek, büyüklerimizin ellerinden öpmek isterdim. Ah Türkiye, bu kaderin oyunu mu bilemem ama yüreğim yanıyor. Her ne kadar da dünyalı da olsam, Türkiye'm seni çok seviyorum biliyor musun? Çok. Yanıyor yüreğim. Her şeyi vermek isterdim. Yeter ki orada yaşayabilseydim. Ah Türkiye'm, içim yanıyor. Bunu gurbetçiler anca bilir. İçimiz yanıyor cayır cayır. Çok zor bir şey. Hasret burnumuzda, gözlerimizde tüter.